Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Azra?
Anne bak biraz yaptım.
Wow, bugün tost yapıyoruz. Kahvaltı vlogu, hoş geldin. <laughs> Okay.
Tamam.
Tatam.
Bak.
Hayatımın her alanında Azra'cığım bana yardım ediyor.
Yapacağım.
Tatam.
Eline dikkat et.
Tamam tamam, sorun yok, iyiyim. Şimdi
Bak biraz yaptım arkadaşlar, beğendiniz mi?
Azra'cığımın yaptığı güzel tost İndi arkadaşlar. Azra kendi kahvaltısını kendi hazırlamak istedi. Domates, ekmek ve peynir. Ama ben ona bir de ekstra yumurta yapmayı öneriyorum. Sen ne dersin Azra?
Evet.
Ne?
I, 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 okay.
Ne? İyi. Okey mi? Çak. Aa, o, o, a, a, a. O ne ya? Canım acır ya. Evet.
Anne bak bak.
İki tane yumurta yeter mi canım?
Evet.
İki tane yumurta yeter.
Anne bak, anne ben kırmayacağım anne.
O zaman sana hemen. Tamam aşkım. Hemen kaseye yumurta.
Bak ben kırıyorum. Anne ben kırmayacağım ben kır.
Ben kırayım, sen çırpacak mısın?
Aa, ben elim yarın anne. Yakın elimde de.
Elin yağlanmıyor aşkım. Yumurtanın o şeyi, yapışkan şeyini sevmiyor Azra. <clears throat> Gitme. Bu bir.
Dur ben tutarım.
Ya kırdık. Tamam. Avuç. Hemen onu lavaboya gönderdik arkadaşlar. İkinci yumurta. Al bakalım çatalını küçük göz. Okey. Kırdım, kırdım, kırdım. Yumurtayı löp diye tabağa bıraktım. Attım, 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 attım. Hemen ellerimi bıcı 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 bıcı. <clears throat> Azra yumurtasını karıştırıyor, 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 karıştırıyor.
Anne içine, içinde kabuk atmadım mı anne, bakayım mı bir?
Hayır. Bak bakalım ama ben içine kabuk atmam.
Dur dur.
Kabuk kontrol. I love you. Evet, anne de kendine domatesli bir tost yapmak istiyor. Ne oldu anneciğim? Ha, sende var kabuk.
Boğazına mı geldi?
Ay babanın tepsisi var. Onun çağla hacını çekmiş prenses. Ah ah diye babanın tipinde Ali babanın kedinin.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Masaya anlatayım mı anne Pamuk Prenses?
Anlatmak istiyorsun, anlatabilirsin aşkım, bu senin kanalın.
Tamam. Ee, Pamuk Prenses hacını uzatmış. Ee, da, da, ya, kesmek için haçını.
Ama
Çünkü çok acıkmış.
Pamuk Prenses miydi, o Rapunzel miydi saçını uzatan?
Yap, yapın der.
Rapunzel, Rapunzel, uzat o altın sarısı saçlarını da tırmanayım kuleye diye seslenirmiş cadı ve tırmanırmış tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık, muah, işte geldim dermiş. Rapunzel'i çok severmiş. Sevdam.
Ben seviyorum anne.
I love you so much baby.
Pamuk bir adet acımış. Hora kaçmış ama kaçmış. Çok uzaklara ama da yakalamış ama haçını kayamış.
Saçlarını kel mi yapmış Rapunzel'in?
Evet, evet.
Vah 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 vah.
Dedim.
Çok mu kızdın cadıya?
Evet.
Uuu, o nasıl bir bağırmaydı kız?
Ben çok güçlüyüm anne. Ben yapınca çok bağırabilirim.
Ama bağırmak iyi bir şey değil aşkım. Fitik fitik yap. Yumurtana peynir istiyor musun sen buradan bir peynir? Yoksa onları direkt olarak kaldıralım mı? Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Ama bunu tavaya koyacağız. Yumurtanın içine değil, okey?
Ben çok peynir koyayım mı?
Tavamızı, tavamızı top peyniri de koyabilirsin. Bunlar sana ait. Ne istiyorsan koy.
Ben bundan koyacağım.
Anneciğim, şimdi beni dinle önce. Tavayı almama izin ver. Aşağı in. Burayı kapatıyorsun ya sen, ben.
Dur dur.
Heh, tamam anneciğim. Teşekkür ederim. Baş... Aa bak işte.
Canım. Çok peynir koyacağım.
Tamam. O zaman buna şöyle komple Allah açalım.
Aç.
Evet.
Çok az bir zeytinyağı. Buna da ilave etmemiz lazım. Çok az bir zeytinyağı koyalım. Olmuyor. Yine.
Pişmiş. Kapında çok kaçmış. Bı bı diye bağırmış. Ama kaçmış yapında dadı hemen kar yapmış yapındayın haçını. Sonra aramala başım diye bağırın. Sonra üzülmeye başlamış. <laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Için.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Um.